Uzun zaman oldu. YouTube'a bayağıdır bir video yapmıyorum. Özellikle iş yoğunluğundan dolayı yaklaşık bir 6 ay kadar ara vermiş oldum. Galiba en uzun aram oldu. Biraz büyük bir ara verdim ama yeni vizyon filmlerini incelemeyi de pek düşünmüyordum yakın zamana kadar. Her yönüyle kaliteli bir film çıktığında da yok işte müzikleri olmamış, tek bir skorun arkasına yaslanılmış gibi saçma sapan yorumlar gördüğümde YouTube'da filmler hakkında konuşmak nerelere gidiyor diye vizyon filmleri incelemelerine de geri dönüş yapayım dedim. Ben vizyondan hemen önce çarşamba günü basın gösteriminde izledim. Öncelikle Warner Bros. Türkiye'ye Batman filminin basın gösterimine beni davet ettikleri için teşekkür ederim. Eğer bu videoya ilk kez YouTube'da Batman yazarken rastladıysanız ve kanalıma abone değilseniz abone olup çan işaretine tıklarsanız çok sevinirim. Hemen filmin incelemesine geçelim. Bu yılın 2022'nin en çok beklenen filmlerinden biriydi. Daha önceki liste videolarımdan hatırlıyorsanız yılın en beklenen filmleri ya da hani geçen seneye baktığımız zaman işte Matrix gelecek, Mortal Kombat gelecek, çok büyük markaların, franchise'ların filmleri sinemaya uyarlanacak diye çok aslında yükseldiğimiz bir seneydi ama filmler biraz boş çıkınca hani ne kadar yüksek bir marka olursa olsun o beklentiyi karşılamayabiliyor bazen. Özellikle Matrix 4 faciasından sonra ki hala izlemedim ama facia olduğunu hissediyor ve biliyorum. Fragmanından kendini gösteriyor. The Batman de aslında kendini fragmandan belli eden bir filmdi olumlu anlamda. Yayınladıkları 2-3 ana fragmanla birlikte sinematografisi, karanlık bir gotik Gotham şehrinin kurulacak olması, yan karakterlerin, villainların işin içine dahil olması fragmanlarda işte Penguin'in, Riddler'ın yavaş yavaş reveal edilmesiyle birlikte beklentiler çok çok yükselmişti zaten. Yani böyle yüksek insanı hype'landıran bir fragmandan kötü bir film çok nadir çıkar. O yüzden Batman konusunda hani 2022'nin en çok beklenen filmi deniyordu çok uzun zaman. 2022'nin de aslında ilk çeyreğinde yakın bir zamanda geldi yılın en beklenen filmi ve benim de bu yıl en çok radarımda olan vizyon filmiydi. Şimdi önceki filmlerle kıyasladığım zaman nereye koyuyorum bu The Batman'i, ki bu da bir üçleme olacak gibi tahmin ediyorum. Yani sequel zaten gelecek, bir devam filminin olacağı filmde de zaten gösteriyor kendini ama muhtemelen üçleme olacaktır. Nolan'ın üçlemesi gibi yeni bir üçleme olacaktır muhtemelen. Bu filmi ilk izlediğimde yorumum hani Nolan'ın o Tim Burton ve sonrasındaki çizgi romana daha sadık bir fantastik dünyaya ait karakter ya da dünya yaratımı, atmosfer yaratımı, daha çizgi roman, daha plastik, daha dışa vurumcu çizgiden Nolan bildiğimiz gibi daha gerçekçi bir çizgiye geçmişti tüm karakter seçimlerinde ki bunu en çok aslında Bane'de hissettik diyebiliriz. Çünkü Bane hem çizgi romanlarda Hem işte Batman dünyasında steroid manyağı, hatta daha da ağır kimyasallarla gerçekte var olamayacak fiziğe sahip bir karakterken onun gücünü biraz daha somuta çekerek daha bize gerçekçi bir Bane karakteri yaratmıştı Nolan. Gerçekçi Batman üçlemesi fikri, sinemaya daha ayakları yere basan bir noktada bu karakterleri uyarlama fikri geçtiğimiz 10 yılda çok sevildi ve tutuldu. Çok güzel çalışan bir formüldü bu. Matt Reeves bence bu formüle sadık kalarak ilerlemiş. Bu filmi ilk izlediğimdeki hissiyatım buydu. Daha sadık ilerlemiş ve bir tık daha gerçekçilik katarak, yani daha da gerçekçi bir çizgiye koyarak bütün olayları, karakterleri ve genel filmin atmosferini biraz daha karanlığa, biraz daha gotiğe çekerek aslında hem fanları hem de Batman fanı olmayan diğer sinema severleri, belki daha çizgi roman ve süper kahraman filmlerini sevmeyenleri ortak noktada buluşturacak bir temel atmış bence. Hem daha gerçekçi Nolan filmlerine göre hem de onlardan daha karanlık, daha gotik ve aslında güzel bir formül. Kan oranı çok yüksek olmasa bile, gore oranı çok yüksek olmasa bile izlediğim en şiddetli, en vahşi Batman filmiydi. R-rated olmamasına rağmen, 18 yaş üstü olmamasına rağmen özellikle finale doğru Batman'in hani iyice delirip de şiddet gösterip hani adamları dövüşü, çıldırışı, bir de yani anti kahraman değil sonuçta, bir süper kahraman olduğu için oradaki şiddetin yer yer fazla bulunacağını düşünüyorum. Buna rağmen çok cesurca bir karar verilmiş bu noktada. Şimdi aslında konuşulacak çok nokta var ama hem üzerinden biraz zaman geçti. Film çokça konuşuldu. Ben sadece aklımda kalan ve öne çıkarmak istediğim kısımları konuşmak istiyorum. O yüzden belki buna film incelemesi demek de çok doğru olmaz bu videoya. Yani Batman hakkında düşüncelerimi paylaştığım bir video diyelim. Yani çocukluğumdan beri en sevdiğim süper kahraman zaten ve belki de tek sevdiğim süper kahraman ve daha çok kötü karakterleriyle, kötü karakterlerinin karizmasıyla ön plana çıkan bir seri oldu sinemada en azından. Yani bir Spider-Man villain'ı, Superman villain'ı oynadığınız zaman Oscar kazanmıyorsunuz ama işte kim Joker'i canlandırırsa kesin gözüyle bakılmaya başlandı. Yani böyle bir karizmatik ve acting'i geniş yelpazede olan karakterlere sahip bir hazine neredeyse diyebiliriz. Altın yumurtlayan tavuk bu anlamda her Batman filmi. Ben müziklerden başlamak istiyorum. Müzikler 3 saatlik filmi çok güzel taşıyor bence ve hiç de böyle tek bir skor yapılmış da onun versiyonları yapılmış falan değil. Spotify'da tüm albümü dinlediğimde 6-7 tane çok sağlam, birbirinden çok bağımsız, birbirine benzemeyen skor zaten var ve Ve diğer versiyonlarıyla birlikte gerilim, korku, daha epik vesaire gibi ya da aksiyon sahnelerine yönelik birbirinden farklı versiyonları da var. Mükemmel bir film albümü olmuş zaten tüm besteleriyle. Benim bu filmin haricinde de takip ettiğim, hatta kanalımda en sevdiğim kompozörler diye bir liste vardı. Orada olması lazım Michael Giacchino. Beklentimin yüksek olduğu kompozörlerden biri. Daha aşağısını beklemezdim. Özellikle ana teması, Batman teması, orada bestelediği skor ve diğer kullandığı enstrümanların bu sinematografiye, kurulan atmosfere inanılmaz iyi hizmet etmesiyle ben bu yıl en iyi film müzik adayında da, yani önümüzdeki yıl artık hani yılın başında çıktığı için bu film hani bir sonraki Oscar'lara aday olabilecek ama kesinlikle bir adaylık zaten bekliyorum. Michael Giacchino da günümüzün yaşayan en büyük kompozörlerinden biri. Batman albümü gibi ki zaten fragmanlarından filmin içinde kullanılan müziklere kadar neredeyse filmin önüne geçecek kadar kaliteli müziklere sahip bir filmde. Yani bu filmin müzikleri kötü demek çok büyük bir gaflet. Yani bunun için hiç film müziği yapmamış ya da hiç film müziği yaptırmamış olmak gerekiyor herhalde. Yani bu kadar uzak olmak gerekiyor aslında ama hani ben film müziği yaptıran, bununla ilgilenen de bir taraftan bunu söylüyorum. Bir film müziği nasıl olmalı konusunda hem bunun eğitimini almış hem pratiğimde de uygulamış bir kısa film yönetmeni olarak da söyleyecek olursam Batman'in müzikleri gerçekten bu filme çok uygun ve çok çok iyi. Ve bu film gerçekten çok iyi bir Batman filmi. Nolan filmleriyle çok kıyaslamıyorum. Oradan biraz daha farklı bir yapısı var. Aynı yani Joaquin Phoenix'in oynadığı Joker filmindeki karakterle Heath Ledger karşılaştırmanın doğru olmaması gibi birbirinden çok farklı dinamikleri var ve ikisini de çok seviyorum. Aynı onun gibi bu The Batman'i de Nolan filmleri kadar kaliteli buldum ve sevdim. Devam edelim. Biraz daha karakterlere inecek olursak. Robert Pattinson başta çok tartışılan bir yeni Batman'di aslında ilk duyurulduğunda, yani nasıl bir Bruce Wayne çıkacak buradan. Biraz genç görünüyor. Biraz daha gotik, saçları öne düşen biraz emo-vari bir tipi var. Biraz da o Twilight'la hala karşılaştırılıyor ama artık Twilight'ın üstünden yani hatırı sayılır yıl geçti ve Robert Pattinson gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu, hani Twilight jönü yakışıklısı olmadığını kanıtladı zaten artık yeterince. Hani bu adamı Twilight özelinde artık bir rahat bırakalım diyorum. Hani özellikle The şeyi izledikten sonra, Lighthouse'u izledikten sonra Willem Dafoe ile birlikte tamam artık hani bu adam demek ki rolü verildiğinde performans verebiliyor. Yani bu adam kötü bir oyuncu değil. O yüzden Bruce Wayne olmasından ben hiç rahatsız olmadım. Ama Andy Serkis'i Alfred olarak görmek biraz garip geldi açıkçası. Çok genç bir Alfred. Yani bazı karakterler var belli serilerde. O karakterin belli bir yapısı var. Onu çok değiştirip eğip bükme taraftarı değilim. Yani mesela işte Dedektif Gordon'ın siyahi bir oyuncu oynamış. Hiç problem değil. Karakter analizini bozacak durumlar değil hangi ırktan olduğu. Ama Alfred'i gençleştirmek, hani bir karakter yaratırken ki senaristin Karşısına yazdığı soruları, karakter analizi yapısını bozan bir noktada. Yani bu Alfred kaç yaşındaki Wayne malikanesinin işte temsilcisi olmuş, Bruce'a babalık etmiş yeri geldiğinde Thomas Wayne'in yanında kaç yıldır emek vermiş ki? Yani 20 yıl mı 30 yıl mı, yani 10 yaşında çalışıyor olması lazım. Yani biraz oturmuyor. Alfred, Michael Caine çok doğru bir kastı. Yaşı itibariyle ve duruşu, karakteri itibariyle adam tam bir Alfred'di zaten o yaşa geldiğinde. Ama Andy Serkis bence biraz daha genç. Yani Alfred olmak için doğru bir oyuncu değil yaşı itibariyle. O biraz böyle bir yakıştıramadım. Catwoman'a baktığımızda tabii ki ikinci, yani 90'lı yıllardaki ikinci Batman filmi olan Batman Returns'taki Catwoman'ın yanına pek yaklaşacak bir oyunculuğu yoktu. Bence en iyi Catwoman buydu diyebileceğim bir noktada değildi. Sadece Halle Berry ve Anne Hathaway'den daha iyi bir Catwoman çizdiğini düşünüyorum. Senaryoda da iyi bir ağırlığı vardı. Senaryoda ilk defa Selina Kyle'ı, Catwoman'ı olay örgüsüne dışarıdan dahil olan ve belli noktada filme hizmet edip çıkan bir karakter gibi değil. Tüm entrikanın, tüm senaryo yapısının tam içinde, olayların tam merkezinde bir Selina Kyle olduğunu görmek, filmle tümüyle bağlı görmek mutlu etti. Penguen çok iyi bir Penguin'di bence. Penguen yine Danny DeVito'nun Penguin'i daha çizgi roman ve cartoon bir karakter. Onunla karşılaştırmak doğru değil ama böyle bir gerçekçi Batman evreninde bir Penguen izleyeceksek Colin Farrell'ın Penguin'i makyajı, makyaja oturtulan oyunculuğu, ses tonu, bakışı, duruşu gerçekten muazzamdı ki ben çok beğenilmeyen Gucci'deki Jared Leto'nun Paolo Gucci tiplemesini de gayet sevmiştim. Evet, çok komik, çok böyle Kemal Sunal vari bir tiplemeydi ama zaten rol öyleydi. Bence yine sorun yoktu. Tümüyle tamamen değişen karakterleri seviyorum zaten. Hani böyle çok ağır makyajla gerçekte olmayan bir insanı sadece o filmde görmek çok enteresan geliyor bana. Çok ilgimi çekiyor. Colin Farrell da çok lezzetli olan bu rolü hakkıyla oynamış. İşte hani Penguin'i biraz daha lakap gibi tutup, ki zaten lakap ama daha bir mafya babası bile değil, daha mafyanın içinde bir sağ kol olarak görmek. O enteresan geldi. Yani Penguin'i ilk defa böyle bir ana kötü değil de yan karakter ya da yükselmekte olan bir karakter, yeni yeni doğan bir karakter olarak gördük The Batman'in bu timeline'ında. Onu beklemiyordum. Yani eski filmdeki gibi ya da işte çizgi romanlarda anlatıldığı gibi kendi çetesi olan, iyice artık böyle suç dünyasının en büyüklerinden bir mafya babasıdır her zaman Penguin. Ama burada daha Falcone'a yeni yeni yan çizip de kendi ayaklarının üzerinde durmaya başladığı zamanı görüyoruz. Bu biraz enteresan geldi. Aslında Penguin'in bir orijin hikayesini de görmüş olduk gibi bir yandan. İşte elleri ayakları bağlandığında paytak paytak Penguen gibi yürümesi falan gayet keyifliydi. Ekran süresi de bir tık kısaydı bence. 3 saatlik bir filmde biraz daha fazla görmeyi beklerdim Penguin'i. Filmin ana kötü karakteri ve tüm Yapının üzerine kurulduğu Riddler. Paul Dano zaten şeyden bildiğimiz, There Will Be Blood'dan bildiğimiz gerçekten çok çok yetenekli, iyi bir oyuncu. O yüzden çok ilgimi çekmişti nasıl bir Riddler olacak diye. Yine burada aslında Nolan'ın üçlemesini, o Nolan'ın villain çizme ve filmin içinde kötü karakter kullanma formülüne Matt Reeves birebir uymuş bence. Aynı Joker gibi bir, yani Heath Ledger Joker'i gibi bir Riddler izledik. Ve tamamen aynı formülde. İşte ilk suç işlediğinde video kayıtlarından görüyoruz insanları kaçırıp işte onlara yaptığı işkence, kayıt, kendi video kaydı alması, ara ara o video kaydında çıldırması, delirmesi ilk filmde böyle ifşa ediliyor, böyle tanıtılıyor Riddler yavaş yavaş. Batman onu yakalayıp sorgu odasına alması yine aynı The Dark Knight'ta gördüğümüz gibi bir yapıda ilerliyor. O sorgulama sahnesi falan ve yine aynı formülle her ne kadar Riddler Batman'in elinin altında yakalanmış ya da sorguda gözükse bile hala aslında bunu planın içine dahil etmesi, bilerek yakalanması ve yakalandığında bile Gotham şehrine daha büyük bir kaos yaşatacak olması. Dark Knight'ta Heath Ledger'ın Joker'inin yaptığı gibi birebir izliyoruz aslında. Bunda tabii bir sorun yok. Yani güzel çalışan bir formül sonuçta. Yine o sorgu sahnesi olsun, öncesi olsun, Paul Dano'nun Riddler'ı daha daha psikopat, daha sosyopat bir noktaya da çekmesi. Yani insanlardan arınmış, böyle deep web kullanıyor. Oralara da değinmesi bence filmde gayet güzel olmuş. Ben biraz daha acaba Batman'in ilk yılları falan derken biraz daha dönem filmi mi olacak diye düşünürken yo, gayet günümüzde geçen bir Batman filmi izledik. İşte akıllı telefonlar, internet vesaire. Ve bu sosyal medyanın, akıllı telefonların vesairenin şantaj unsuru olarak kitlelere ulaşmak anlamında günümüz teknolojisinin filme yedirilmesi de gayet güzeldi bence. Hani durdurulamayan bir Twitter kullanıcısı gibi, durdurulamayan bir deep web kullanıcısı, hacker gibi de görüyoruz ya Riddler'ı. O yüzden günümüzdeki teknolojiyle bağlantısını, uyumunu gayet sevdim. Ve özellikle Batman'in çok ulaşılmaz, inanılmaz teknolojilerle, zenginliklerle donatılmış Batmobile'i, motoru vesairesi değil de biraz daha böyle gündelik bir motosikletinin olması, kaskıyla vesairesiyle. Sanki böyle son model 8 silindir böyle bir yarış arabasından bozma bir Batmobile'inin olması. Dark Knight'taki işte uçağa bilmem neye bakınca Batmobile'in içinden de bir motor çıkıyordu falan filandı yani çok daha böyle askeri teknolojilere sahip bir yapıdayken burada biraz daha o soft tutulmuş olması, daha gerçekçi bir kıvamda tutulmuş olmasını sevdim. Keza yine Batman'in kostümü de aynı şekilde daha kendi yeni yeni yapmış gibi deri, parça parça, yüzünün maskesi ilk defa.
Diğeri daha fabrikasyon, böyle üretim bandından tek işte Bruce Wayne'e çıkmış bir yapı gibi duruyordu. Tam nereden geldiği belli olmayan bir yapı gibi. Ama biraz daha işte son yıllarda daha gerçekçi süper kahraman filmi modası, işte Spider-Man'in kostümünü kendi dikmesi falan gibi. Hani kostümün hikayesi, bu kostüm nereden geldiğinin cevabı. Hani yüzündeki o parça parça dikiş izlerinden ya bu evet el yapımı bir kostüm. Bir zemine oturtulması bence daha seyir keyfini arttırıyor bir noktada. Yine işte olay mahalline girdiğinde diğer polislerin işte ucube freak demesi sürekli falan, hani kabullenmemesi, öyle garip bir Cadılar Bayramı kostümü gibi giyinen biri var ve işte başkomiserden yetkili olayı araştırıyor falan. Evet, gerçekten de böyle tepkiler verilir. Aa, bu bizim süper kahramanımız deyip de hayran hayran bakılmaz. O gibi noktalar yine bence güzeldi. Dedektif Gordon'la iletişimi, yardımlaşması çok ön plana çıkıyor bu Batman'de. O bence keyifli bir noktaydı. Ve yine Batman'i ilk defa bu kadar dedektiflik yaparken, olayları çözerken görmek çok iyiydi. Yani diğer filmlerde bu kadar ipucu peşinde koşan, ipuçlarını toplayıp birleştiren, olayı mantık olarak ya da şifre anlamında çözen bir Batman görmüyorduk. Biraz daha aksiyon karakteri gibi oluyordu bir yandan. Burada biraz daha bırakılan ipuçlarını topluyor. Tabi burada Villain'ın kim olduğu da önemli. Yani burada ana kötümüz Riddler. Sürekli ipucu, sürekli şifre, mesaj veren bir tip. O yüzden her ne kadar problem konuyorsa o problemi de çözen bir Batman, o ipuçlarını ne kadar fazla konuyorsa o ipuçlarını o kadar çözen bir Batman resmedilmesi karşılıklı tabii ki de çok mantıklı bir seçim. Bu yüzden de bence iyi bir karakter yapısı var ve iyi bir olay örgüsü var. Yani ipuçlarıyla nokta nokta ilerliyor. Ama biraz daha o işin polisiye kısmı, yani bir Batman filmi izliyoruz ama neredeyse David Fincher'ın Seven filmini izliyor gibiyiz ya bir yandan da. Bir tık uzun buldum bunu. Yani 3 saat bu film. Belki 2,5 saat ya da 2 saate biraz daha sıkıştırılsa daha yüksek noktaları filmin ya da daha kilit noktaları daha da fazla gişe anlamında her yere, herkese hitap edebilecek bir film olabilirmiş. Bu da bence hani hiç sıkıcı ya da hiç süresi sakız gibi uzayan bir film değil ama biraz daha Batman fanlarını daha da mutlu etmeye yönelik bir süresi var filmin. Yani Batman'e çok uzak olan birinin 3 saat bu filmi izlemesi ilk beklenti olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu umursanmamış. Yine filmde kullanılan şiddet dozu ya da onun resmediliş şekli çok umursanmamış. Bu noktalarda cesurca davranılmış. Yani çok gişe kaygısıyla hap bir film değil. Mesela Venom'da yapılan hatalar yapılmamış. Venom'un da bu sertlikte, bu karanlıkta bir film olması gerekirdi. Karakter bunu gerektiriyor çünkü. Ama Venom neredeyse bir böyle işte çocuk filmi yani.
Gerçekten bir çocuk süper kahraman filmi. Bu The Batman böyle değil. Yani gerçekten insanların çocuğuna göstermeye iki kere düşüneceği bir film. Aslında bir süper kahraman filmi olsa bile. Riddler'ın tehditleri, Riddler'ın tuzakları, kumpasları bence gayet iyiydi. Hani bu noktadan sonra biraz şurası ağır spoiler. O yüzden filmi izlemediyseniz ve tat kaçacağını düşünüyorsanız burada atlayıp durdurup ya da kapatıp bu videoyu sonra tekrar buradan devam edebilirsiniz filmi izlemediyseniz. Önceden uyarıyorum. Önemli bir sahne söyleyeceğim. Filmin climax noktası bence. Tabii ki Riddler'ın işte Deliler Hastanesi'ndeki koğuş arkadaşı, filmin içine Joker'in dahil edilmesi ve oradaki diyalogları filmin en üst noktasıydı bence. Ve zaten işte hiçbir tanıtım malzemesinde de kullanılmayan sürpriz kısmı filmin. Burada kimin oynayacağı çok önemli Joker'i. Eğer devam filminde Joker karakteri gelecekse iyi bir giriş, çok iyi bir giriş ve bu filmi de çok yükselten bir nokta olmuş o. Riddler'la Joker'i ilk defa bir sinematik evrende benim bildiğim, yanlışım varsa düzeltin, diyalog halinde görüyoruz. Penguin'in ya da Riddler'ın filmin sonunda tam olarak yıkıma uğramıyor olması, yani Riddler işte Deliler Hastanesi'nde, Penguin serbest, hala her şeyi yapabilir bir düzeyde, yani hapiste değil, bir şey değil. Belki devam filminde Penguin'i tekrar görebiliriz. Zaten Penguin'in bir spin-off dizisi de geliyormuş, yani o kadar başarılı bir karakter. Merakla bekliyorum dizisini. Riddler'ı ve Penguin'i ufak ufak da olsa, yani tekrar ana kötü olması biraz zor ihtimal ama ufak ufak da olsa devam filmlerinde temasının olacak olması güzel çünkü çok güzel iki karakter. Devam filminde artık mutlaka bir Joker olur diye düşünüyorum. Aynı Nolan'ın işte üçleme formülü gibi üçlemenin ikinci filmi yine Joker'e ayrılırsa bu seriyi de ilk filmden hemen sonra son filmden hemen önce bayağı yükselten bir yapısı olacak bu üçlemenin. Yani keyifle izlenecek bir üçlemeye benziyor. Yani bazı filmler var, keşke önceki seride bitseymiş, ne gerek var böyle bir devam filmine ya da yeni seriye diyoruz. Mesela son Star Wars üçlemesi gibi ya da yıllar yıllar sonra gelen Matrix 4 gibi. Ama bu hem Batman evrenine hem Batman izleyicisine sadık, tam onların beklentilerini karşılayan çok güzel bir yeniden çevrim, yeni yeni bir seri. O yüzden çok çok beğendim filmi. İşte kurgusu ara ara tempo düşüyor gibi olsa da özellikle aksiyon sahnelerinde gayet iyi. Sinematografi, sanıyorum Dune'un sinematografırı çekmiş filmi. Film hakikaten karanlık. İşte bizdeki biliyorsunuz genel bir muhabbet var. İşte sinema salonlarında lamba daha uzun ömürlü olsun diye kısılıyor parlaklık ve karanlık izliyoruz filmleri diye. Basın gösteriminde böyle bir şey hissetmedim. Eğer izlediğiniz sinema salonunda film izlenemeyecek kadar karanlıksa sinema salonunun ismiyle birlikte yorumlarda mutlaka belirtin. En azından görelim hangi salonlarda izleme kötü bir deneyimle sonuçlanmış. Filmle ilgili de görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Hem karakterler hem filmi beğendiniz mi?
Ya da devam filminden beklentileriniz neler? Finale doğru giden Gotham'ı sular seller götürdüğünde o kaosu yine toparlayan Batman, belediye başkanı adayını da kurtaran, Gotham halkını da vurulmaktan kurtaran, işte seli engelleyemese bile o Gotham illaki bir patlayacak, mahvolacak çünkü. Sonrasında yaraları hızlıca saran bir Batman. Zaten kendi de diyor çok büyük bir fark yaratamadım, çok bir işe yarayamadım falan diye. Filmin sonunda iç sesini duyuyoruz. Bu arada filmin başında sonunda hani Batman sürekli iç sesini karakter olarak hani neden böyle bir bu Batman nereden çıktı? Batman'in sonuçta ilk yıllarını izliyoruz. İkinci yılını hatta. Nereden böyle bir ihtiyaç hasıl oldu da böyle bir karakter olduğu seyirciyle konuşarak karakter anlatıyor olması da güzel bir formül. Aslında bunu hiç görmedik daha önce. Biraz daha hep dışarıdan baktık Bruce Wayne'e ama bu filmde Bruce Wayne seyircisiyle konuşuyor. İç sesiyle. Sanki bir günlük yazıyor gibi bizimle dertleşiyor. Bence o tatlı bir seçim. Bir de bu filmin en sevdiğim noktalarından biri, film videoyu kapatırken son aklıma gelen Batman sinyalinin, Batman ışığının daha anlamlı ve efektif kullanılması. Zaten filmin de böyle mottolarından biri o işaret bir işte sinyal değil, işaret değil sadece aynı zamanda uyarı. Batman ışığının bir uyarı anlamını taşıdığını evet diğer filmlerde de biliyoruz ama bu filmde daha fazla hissediyoruz. O sahnede farklı farklı profillerde suçlular gördüğümüzde işte gökyüzünde gece Batman amblemini gördüklerinde işledikleri suçu bırakmaları, sokaklarda durmaktan çekinmeleri, artık orayı terk etme istekleri ve tedirgin oluşları gerçekten o ışığın bir uyarı olduğunu yansıtıyor. Yani Yüzüklerin Efendisi'nde Sauron'un gözü gibi şehrin suçlularının özellikle psikolojik bir etkisi oluyor üzerlerinde. Bunu bu kadar net daha önceki filmlerde gördüğümü hatırlamıyorum. Batman ışığını gördüğümüz zaman aa Batman gelecek, çağrıldı anlamlarını taşıyordu. Yani sadece polis teşkilatı suç var, Batman'i çağırıyor idi eskiden. Bu filmde ise sadece ışığını, amblemini görmek suçlulara yetiyor. Gotham'ın işte o en çömez suçlularını caydırmaya yetiyor gibi bir hava verilmiş filmin başında. O sahnede gayet güzeldi. Sizin Batman filmi hakkındaki yorumlarınız izlediyseniz aşağıya benim söylemeyi unuttuğum ayrıntılar varsa, beğendiğiniz noktalar ya da söylediklerim hakkında yine yorumlarınız varsa, beğendiğiniz, beğenmediğiniz noktalar aşağıda yorumlarda bunları paylaşalım, konuşalım. İlk defa bu videoyu Batman filmi araştırırken kanalıma denk geldiyseniz bu videoyu ve beni ilk defa YouTube'da görüyorsanız bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve çan işaretini de tıklayarak yeni bildirimlerden haberdar olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.